Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Tahmina. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün çok değişik video çekmeye karar verdim. Böyle birazcık Vogue Türkiye seviyorum. Böyle videoları izliyorum. Ve o beni böyle motive etti bu videoyu yapmak için. Ve siz beni destek edin lütfen. Düşünelim ki beni Vogue Türkiye çağırdı ve benim çantamda ne var size şimdi göstereceğim. Tabii ki de şaka bu arkadaşlar. Böyle hemen <laughs> şey yapmayın. Gerçek almayın. Şaka yapıyorum ben. Sizinle paylaşmak istediğim için çantamda ne var, hangi ürünler kullanıyorum dışarı çıkınca. O yüzden arkadaşlar hadi başlayalım bu videoyu. Ta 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 tam bu benim en sevdiğim çantam. Böyle her zaman dışarıda ben bunu alıyorum. Benim yüz tane çanta var ama en sevdiğim bu. Çünkü o kadar büyük, o kadar kullanışlı. Bir de dışarıda bir şey alıyorsun, bir şey elinde kalıyor, su kalıyor, o kalıyor. Bunun çantayı çantanın içinde koyacaksın ve rahat rahat gezeceksin. Ya da ufak tefek böyle alışveriş yapıyorsun. Bu çantayı içinde sığıyor. Ben bu çantayı neler neler sığdırdım. O yüzden arkadaşlar hemen bakalım evden çıkınca bu çantada neler neler alıyorum beraber. Ta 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 tam açıyoruz ve çantamın içinde bakıyoruz. Ve tabii ki de her kız gibi ben tarak alıyorum. Böyle çok güzel bir tarak. Böyle tarıyorsun. Az yer kaplıyor ve böyle çok güzel, kullanışlı, pratik. Hem böyle saçları düzeltebilirsiniz hem de böyle tarayabilirsiniz. Yani bu efsane bir ürün. Ta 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 tam sonra tabii ki de şey dudak balzamı, işte kuru olunca, dudaklar kuru olunca hemen ona balzam yaparak Nivea kullanıyorum. Sade böyle güzel, bayılıyorum. Bu da tabii ki de e, dudakparlatıcı. Bunu A yüz bir'de aldım. yirmi yedi liraya. Bu markayı Sesil mi deniyor bilmiyorum. Seçil mi Sesil mi bilmiyorum. Böyle bir yirmi yedi liraya çok güzel, harika bir e, dudakparlatıcı aldım. Çok güzel o gerçekten. Bir de böyle renk herkese e, uyumlu bir renk, parlatıyor ve dudakları böyle botoks efekt veriyor. Yani e, botoks efekt demeyelim de büyütmüyor ama e, nasıl diyeyim, başka insanlara göre sizin e, dudaklar daha büyük. Yani ondan sonra tabii ki de koronadan sonra herkes e, el e, dezenfekte alıyor. Ben e, parfüm alırken içinde böyle jel duşu ve e, böyle bir e, jel koydular. E, dezenfekte, el dezenfektesi koydular ve inanılmaz muhteşem bir koku var.
Bayılıyorum ben bu el dezenfekta. Bu gerçekten bir terapi gibi. Ee, arabadan çıkınca ya da bir yerde mikrop kapınca hemen çak çak, çok güzel. Ve tabii ki de el kremi, ta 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 tam, e, lavaboya giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, sonra eller böyle kupkuru oluyor. Bu size yardımcı oluyor. Ben böyle mini versiyon kullanıyorum bütün ürünleri. Bayılıyorum ben böyle mini mini koleksiyonları. Ondan sonra tabii ki de parfüm yanımda taşıyorum. Böyle bir mini versiyon Kenzo parfümü. Çok güzel. Böyle alıyorsunuz, şak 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 yapıyorsunuz, kapatıyorsunuz ve efsane taşıyorsunuz. Yer almıyor, kaplamıyor. Çok güzel. Ve tabii ki de çok önemli bu benim cüzdan. Ben e, para kullanmıyorum, kağıt para kullanmıyorum. Sadece e, kart, kartta benim bütün paralar. Çünkü e, sonra e, çanta çanta değiştirince bozuk oluyor, para kayboluyor, o bu şu. Böyle bir rahatsızlık e, yaşamayayım diye, param hep yanımda olsun diye. Kart bile unutunca evde benim mobil bankacılık var. Ben istediği yerde, istediği bankamatikten para çekiyorum ve nakit oluyor elimde. Mesela kart unutunca. O yüzden bu çok güzel bir derdim yok. Tabii ki de Türk kimliğim ve kartlar, müze kartı, çocuk böyle çocuk park alanı kartı, benim yurt dışı banka kartı ve böyle işte arkadaşlar, bu çok efsane. Ben böyle bir kart vizit çok seviyorum. Her yerde bütün kartlar bir yerde oluyor. Ve tabii ki de sakız, sakız olmazsa olmaz. Tabii ki de her çantada yemek yediği zaman bir de soğanlı bir şey, yani yemekler geldiyse bu sizi kurtarıcı bir parça oluyor. Ve tabii ki de benim ev anahtarım. Bu anahtarlık benim arkadaşım üniversite bana hediye etti ve senelerce bunu kullanıyorum. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Hemen bunu taktım ve hiç çıkartmadım anahtarımdan. Arkadaşlar bu ürünü biliyor musunuz? Efsane. Ben bunu bayılıyorum. Bu benim ikinci el gibi. Bir tane evde bir tane çanta için aldım. Çünkü bazen böyle evde kalıyor, unutuyorum almayı. O yüzden iki tane ürün aldım. Böyle her yerde böyle şey gibi, bu benim bitti bitiyor. Çok güzel bir ürün. Bayılıyorum ben bunu. Bu güneş kremi S P F yüzde elli. Türkiye'de tabii ki de yaz kış hep lazım bu ürün. Çünkü bir de İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de şu an güneş yirmi iki derece, kış on dokuz Kasım ve böyle bir şey yani biliyorsunuz bu olmazsa olmaz. Ve kokusu çok güzel. Bir de onun kullanımı çok güzel. Ve makyaj üstünde de sürebilirsiniz. Makyaj baz olarak, baz değil de makyajdan önce de kullanabilirsiniz.
Çok efsane, bayılıyorum. Kullanımda çok güzel. Ben bunu niye için aldım? Benim e, bir sürü e, güneş kremi var. Ben bayılıyorum güneş kremleri nedense. Ve ben bunu göz altında sürmek için, mesela aynanız yok. Bu ürün yani görmeden siz istediği yerde sürebilirsiniz. İz bırakmıyor. Şeffaf, yani efsane bir kolay bir kullanım. Plajda da çok güzel. Böyle bütün yerleri, göz çevreleri sürebilirsiniz ve göz acıtmaz. Dayanıklı, çok güzel. Ben bunu bayılıyorum. Size, herkese yani bu gerçekten efsane bir ürün. Kendim böyle kullanmayan farklı kötü bir şey ben size tavsiye etmem. Ama bunu yüzde yüz almayı çok tavsiye ediyorum. Her kızın çantanın içinde ya da evde bu kullanımı herkese söylüyorum. Hem de yaz günü bu olmazsa olmaz, göz çevrenize sürmek lazım. Ve böyle mini gargara taşıyorum ben. Listerin çok seviyorum. Cool Mint. Böyle şey yani mikrop yemek yiyince diş fırçalamıyorsanız böyle listerin şak şak gargara bitti. Ve tabii ki de ben böyle bir kulaklık takıyorum ve kulaklık böyle ipli seviyorum ben. Böyle ipsiz sevmiyorum çünkü hep kayboluyor. Sonra onları şarja koy falan filan, bir sürü uğraşacağım şeyde ben böyle kullanıyorum. Efsane, harika. Bir de böyle dışarıda mesela gidiyorum, konuşmak böyle istemiyorum. Ben böyle yabancı insanlar bana gelince bir şey sorunca rahatsız olabiliyorum, korkuyorum ben. O yüzden e, görsünler ki ben de e, ben müzik dinliyorum, e, duymuyorum. İnsanlar da görecek yani böyle. Çünkü bazen yabancılar demeyelim de erkekler e, düşünüyorlar ki yabancılar e, yabancılara çok kolay yaklaşabilirler. Yani her şeyi sorabilirler, böyle ayıp şeyler. O yüzden ben böyle e, dışarıda tek başına gidince hep kulaklık takıyorum. Yani erkekler bay bay. Bir de tabii ki de böyle ıslak peçete kullanıyorum ben. Ve tabii ki her kızın çantada olması bir şey biliyorum. Ta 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 tam böyle saçlarınız böyle size rahatsız edince şak takıyorsunuz ya da rüzgar olunca şak takıyorsunuz ve süper kurtarıcı bir parça. Başka ve e, Golden Rose e, matte lipstick, bu bu şey böyle e, nasıl e, kalem e, pis görünüyor çünkü dışarıda kullanıyorum şak şak sürünce. E, böyle mat bir lipstick seviyorum ben. Mat ruj e, bayılıyorum. Çok güzel, çok kullanışlı. E, ve Flormar da aynısı evde var. Bir tane evde, bir tane çanta için aldım. Onlar biraz bir ton daha o açık, bu daha koyu. Çok güzel. Bir de böyle Coca-Cola'da dudak parlatıcı. Dudak parlatıcı değil, dudak Yani nemlendirici. Ve böyle maskara taşıyorum. Çünkü bazen ben makyaj yetişemiyorum yapmaya. O yüzden bir tane maskara benimle geliyor hep. Bir tane evde çok güzel o maskara. Yetişemeyince arabada böyle bir maskaram var. Ve bu kadar arkadaşlar. Ha bir de benim böyle ben benimle beraber böyle bir güzel kalem taşıyorum. Çünkü bazen bir yerde yazmak gerekiyor. Bazen bankalarda gidiyorsun, orada bir sürü kalem herkes tutuyor. Tabii ki mikrop ve bazen olmuyor bu kalemler. O yüzden benim çantada mutlaka bir kalem oluyor. Ve bu kadar çok tatlı bir kalem kedi. Bakayım. Burada çok güzel kocaman bir. Ha, başka bitti. Burada bunun buraya baktım ben. Ve bu kadar arkadaşlar. Benim çantanın içinde bu kadar ürünler vardı. Ve bu çantanın içinde, bu çanta bu ürünler için çok büyük kalıyor. Ama ben size dedim, dışarıda ben böyle farklı farklı alışveriş yapıyorum ya da su alıyorum. Böyle içine koyuyorum. Çok rahat kendimi hissediyorum. Efsane. O yüzden arkadaşlar, sevdiniz mi bu tarz video? <laughs> Çok değişik, bugün improvize yaptım. Ee, improvizasyon mu Türkçe'de? Hmm, improvizasyon yaptım. Böyle kendi kafayla <laughs> böyle bir video çekmeye karar verdim. Vogue Türkiye beni böyle motive etti. O yüzden arkadaşlar, böyle bir tarz videolar beğeniyor musunuz? Beğenmiyor musunuz? Benim e, söylediklerim ürünler kullan-, kullandınız mı hiç? Böyle belki siz, e, ben size bir şey tavsiye ettim. Belki siz kullandınız ve size uymadı. Bana yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim, e, izlediğiniz için. Nasıl böyle bir tarz video beğendiniz mi? <laughs> Beğenmediniz. Çok e, komik oldu. Ben böyle Vogue Türkiye izleyince benim de böyle istek geldi sizinle paylaşmak böyle bir şey. O yüzden sevdiğiniz sevmediğiniz bana yorum yazarsınız arkadaşlar. Böyle video yapayım mı daha devam edeyim <laughs> ya da yapmayayım. Herkese çok çok teşekkür ederim. Herkese görüşürüz. Bana beğeni, yorum ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarda görüşürüz ve yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Herkese hoşça kal.